Cep telefonunuz açık mı Ali Bey? Cep telefonum yani açık. Giren, yani, yani hep yani. devamlı saat açıktır ama şu anda... E, ya yani onun da onun da o bağlantıyı da kesmiş insan. Bir tek o vardı, yok, te, o da yok, yok şimdi. Yok yok telefonum var. Ee, Aynen yanınızda yok. Sürekli sürekli telefon açık. telefonum çalışıyor. Evet. Biz bakıyoruz daha şey yapıyoruz. abi telefonum <laughs> e, mesela şey de e, yani öyle çok özelliği olmayan hatta basit bir telefon. Yani, yani şey e, fotoğraf bile çekemez. Resim resim bile çekmeyen bir telefon. Mi? Sizin gerçekten bir, bir akıllı tamam. cihaza geçirmemiz tamam. lazım. Tamam. Ondan sonra bence sosyal medya ve bu etkinlikler kullan. Telefonuma telefonum, telefonum ya, çok bir şey bir şey ya, söyleyeceğim. Yani basit bir telefon yani. E, bu e, Türkiye'nin birçok yani e, varlıklı ailelerinde veya bilinen holding patronlarında eskilerden ileride falan çok vardır. Böyle e, maddi imkanları olmayanlar bile en gelişmişini hemen alır. Ama sorarsınız, sizin gibi ben çok gördüm. Ya fotoğraf bile çekemeyen cep telefonu kullanmaya devam ederler. Neden bu? Yani tasavvuf hala küçüklükten veya geldiğinde... Ucu, ama ucuz demedim yani şey... Ha ucuz e, özel, değil. Ya, yani özellikle <laughs> fotoğraf bile çekmiyor ama... Ya, ama telefon çekebiliyorsanız anlamında... Platin <laughs> kaplı. Altın kaplı. Ya, altın ya, kaplı. Ya. Fotoğraf çekemez ama altın ya. kaplı. Tek çekilmiyor ama altın. Ya bu Çek, çekilmiyor. Görseydik şunu. Vallahi yani ya, fotoğraf bile çekemeyen çok pahalı. Duyuyorsa getirin telefonu. Çok telefon belki mesaj da gelmiştir onun için söyledim. Ara ara bakın serbest burada eskisi tamam, gibi değil. Tamam. Peki internete giriyor musunuz? Kesinlikle girmiyorum. Ya bunu <laughs> yani öyle bir söylüyorsunuz yani ki öyle, günahmış gibi. Yani benim şimdi onun başına oturup da yani eğer öyle boş bir zamanım olsa onu daha rahat e, Bak öyle yapmıyoruz. Şey Biz şu anda bakın hep yani, tartışıyoruz. Ha, bu arada ya. tweetlere cevap veriyoruz. Onları takip ediyoruz. Vallahi. Yani aynı anda bir sürü şey yapabilme haliyle ilgili bir şey o. Yoksa bunun başına milyonlarca ev ha. yapıyor. onla yetiniyor. <laughs> Okunur yani siz mesela şöyle söyleyeyim. <laughs> e, mutlaka bu kadar e, Türkiye'yi izlemek zorundasınız. Türkiye'deki insanların ekonomik, sosyal gelişimini ve doğal olarak da siyaseti de izlemek zorundasınız. Çünkü hepsi birbiriyle bağlantılı ve e, elde edeceğiniz sonuçlar sizin e, ya İş alanınızda etkili olacaktır. Yani gazete okuyorsunuz mutlaka, Tabii canım, tahmin ettim ben ne oldu, ayakta vermem. Telefon <laughs> geldi ve... Telefon Altın kaplı gerçekten? <gülüyor> Bu şu anda bir garanti. Bankaya koyun, 3 yıl sonra çoluk çocuk toruna yeter yani. Ama bir dakika, onu <laughs> vermezsin mar, ama kullanmazsın. Görmeyin evet. siz. Ama altın kaplı gerçekten. Gerçekten, dünyanın en pahalı telefonu. Yanılmadık yani, Ama bir şey söyleyeceğim, mesela ben... Dünyanın en zengin insanı olsam, bu şunu bana hediye etseler, yalvarsalar ki isterseniz deneyebilirsiniz. <laughs> Kullanma. Hediye etmeyi deneyebilirsiniz.